Evet, bugün kötü bir haber ile karşınızdayım. Benim de takip ettiğim Enes Çakmak dün trafik kazasında hayatını kaybetmiş. İlk öncelikle ailesine sabır diliyoruz. Mekanı cennet olsun diyoruz arkadaşlar. Allah rahmet eylesin. Tamam, TikToker'ları sevmiyoruz ama o da bir insandı. Yani o da bir insandı arkadaşlar. Gerçekten benim de takip ettiğim güzel insanlardan biriydi. Paylaşımları gerçekten emek verilerek paylaşılan videolardı. Yani Allah rahmet eylesin demekten başka yapacak bir şey yok. Yani zamanı o kadarmış ve trafik kazasında hayatını kaybetti arkadaşlar. Dün yoğun bakımda ölmüş. Yani yapacak bir şey yok. Çok üzücü bir şey. Elimizden bir şey gelmiyor. Allah rahmet eylesin demekten başka, dua etmekten başka. Öldü arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Bugün Enes Alf'in TikTok videolarını izleyeceğiz. Bakalım son paylaşımları nasılmış. Hiç uzatmadan videoya geçelim. En son videosundan başladık.
Kavuşamayanlara hasret diyorum. İstanbul'a kasvet çöküyor.
Zaten böyle duygusal paylaşımlar yapıyor arkadaşlar. Bir de yorumlarına baktığımız zaman Ceren Yıldız olsun, Kürşat olsun, Taha, Karex, Emrullah Sürmeli, Bartu, bütün TikToker'lar mekanın cennet olsun yazmış. Yani gerçekten ölmüş arkadaşlar. Yani huzur içinde uyusun inşallah. Evet.
Herkes korkuyor senden. Herkes nefret ediyor senden. Arkadaşlarım bile sevmiyor seni. Ben bile, ben bile, ben bile, ben bile.
Vay be. Yani şu anda 2,5 milyon takipçiyi geçti. Ölünce mi değeri anlaşılıyor anlamıyorum. Yani insanlar ölünce daha da değeri anlaşılıyor herhalde. Çok ilginç ya. Çok ilginç arkadaşlar. Yani ben duyduğumda ilk önce inanamadım. Bana Instagram'dan yazdı bir tane kardeşimiz. İşte Enes öldü diye. Ben dedim Enes kim var? Enes Batur var tanıdığım. Yani Enes Alf hiç aklıma gelmemişti arkadaşlar. Sonra dedim kim yani Enes kim dedim. Enes Alf dedi. Hemen girdim Instagram'a. Bir baktım işte paylaşımlar falan yapılıyor. TikToker'lar paylaşım yapıyor. İşte Allah rahmet eylesin kardeşim falan. İnanamadım, şaka falan zannettim. Ama değilmiş. Yani değilmiş arkadaşlar.
Bomboş bir hayat ve yine masam süslü kadehlerle. Biraz demli kafam çünkü aklıma.
Sanki öleceğini anlamış gibi en son paylaşımları nedense hep hüzünlü arkadaşlar. Aklıma gelmişti, babam yazmış açıklamaya. Artık babasıyla birlikte. Güzel paylaşımlar yapıyordu bence.
Olmayacağını biliyorum ama.
Yine de gönlüm gitmeye razı gelmedi.
Çoğunluk her şeyi kabullenendi. Kim kimi yendi çok mu önemli? Bana
Yani böyle primle falan yükselmeyen bir insanlardan biri. Yani tam TikToker'ları ben sevmiyorum. Bak açık açık söylüyorum. Benim TikTok tepki videolarımı izleyenler de bilir. Burada dalga falan geçiyoruz ama Enes Alf öyle biri değil. Yani hem emek veren biri hem iyi bir insandı. Yani diyecek bir şey yok arkadaşlar. Bu kadarmış zamanı.
Ben seni sevmeyi değil beklemeyi göze almışım. Sen ne diyorsun?
Beni bırakıp gitme bir yere, gidersen unut.
Sizlerden tek bir isteğim var. Yorumlar kısmına Enes seni hiç unutmayacağız, kalbimizdesin yazın. Yani fazla diyecek bir şey yok. Kendinize iyi bakın. Her gün 6'da yeni video gelecek bu arada. Bugünkü paylaşımım böyleydi. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Üzücü bir haberdi. Üzücü bir videoydu. Bay bay.